Fekesirul vuku'i. Çok vaki oluyor. Yani çokça insan o nifak ameliyle karşılaşıyor. La siyema fi asrina, özellikle tabi Şeyh Veliyullah kendi zamanında öyle diyorsa artık zamanımız nasıldır onu bilemiyorum. Evet, yani insan onu tasavvur edemiyor. Ve vakal işaretu ila hâzen nev'u thâni fil hadis-i şerif. Bu ikinci tür ameli nifaka şu hadiste işaret gelmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selâsun men kunne fîhî kâne münâfikan hâlisa. Üç şey vardır ki bu üç şey kimde bulunursa o kişi öz be öz münafık olur. Tabi buradaki öz be öz nifaktan maksat ameli nifaktır. Nedir? İzâ haddese kezab. Konuşunca yalan söyleyen. Eliyâzu billah. Ve izâ vaada ehlef. Söz verince sözünü yerine getiren. Şey getirmeyen. İhlaf eden, yani sözünü yerine getirmeyen. Tabi vaat kelimesi burada arkadaşlar çok önemlidir. Vaat nedir? Bakınız. Vaat bir insana hayrı, iyiliği vermeyi ifade eden söz. Yoksa mesela diyelim ki arkadaşınız <clears throat> diyor, diyor ki falanca saatte parkta buluşalım. Ama sizin parkta böyle beraber yapacağınız önemli, anlamlı bir iş yok. Sadece oraya gelip lak lak yapacaksınız. Bu beraber buluşalım, bu vaat olmuyor. Yani onu ayırmak lazım arkadaşlar. Tabii bazıları bu, bunu çok e, böyle sıkı duruyorlar, tutuyorlar. Ama o gibi yani karşı tarafa bir iyiliği, bir hayrı ifade eden bir şey olmazsa o vaat olmuyor, bir konuşmadır. Ha tabii ona da uymak uygundur. Ama bunun gibi değil yani. O ameli nifakı hak edecek düzeyde değil. Onu söylemek istiyorum. Ve izâ khâsama fecar. Ve birisiyle tartıştığında da nasıl yapar? Fıska girer. Yani o tartışmasında bir nevi hak, hukuk, had, hudud tanımaz. Ha yeter ki galip olsun diye ne gerekiyorsa onu yapıyor. Ha işte bu da nedir? Ameli nifakın önemli bir göstergesidir. Ve fi hadisin ahar, diğer bir hadiste Efendimiz hemmul münafıki Batnuhu. Münafıkın derdi midesidir. Ama ve hemmul mu'mini farasuhu. Müminin, müminin derdi nedir? Atıdır. Atından maksat yani cihattır. Bu çünkü at cihadın sembolüdür. İlâ gayri zâlike başka da minel ahadîsil varideti fi şe'nil kısmı thâni minen nifâki. Nifakın ikinci türüyle ilgili diğer birçok hadis daha vardır. Ve bütün bunlar nedir? Ameli nifak dediğimiz nifakın türüne işaret eder. Yoksa i'tikadi nifak yoktur. Değildir çünkü biliyorsunuz e, ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerin ışığında ehl-i sünnet vel cemaat ne diyorlar? İnsan günahla dinden çıkmaz. Değil mi? Mesela haricilerle ehli sünneti, mu'tezile ile ehli sünneti birbirinden ayıran nedir? Heh, murtekibul kebira diyoruz ya. Dolayısıyla e, ona baktığımızda e, ondan da anlıyoruz ki bu hadis-i şeriflerdeki nifak ameli nifaktır, i'tikadi nifaktır. Çünkü i'tikadi nifak olsa ebedi cehennemde olmasını gerektirir. E halbuki bunlar adam yalan söylüyor ama Müslümandır. E adam diyelim ki sözünü tutmuyor ama Allah'a, Resulullah'a imanı vardır. Bu nedenle bu nifak ameli nifaktır. Kişiyi cehennemde ebedi kılan i'tikadi nifak değildir. Raddül Kur'an-ı Kerim alel münafıkîne bi nev'ayhi. Kur'an-ı Kerim münafıkları her iki çeşidini de, yani hem i'tikadi nifakı hem ameli nifakı reddediyor. وَقَدْ كَشَفَ اللّٰهُ تَعَالَى أَعْمَالَهُمْ وَأَخْلَاقَهُمْ فِي الْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. Allah Celle Celaluhu e, münafıkların hem davranışlarını hem ahlakını Kur'an'da açıklamıştır. Özellikle şey suresi, Tevbe suresi. Tevbe suresi münafıkları adeta bütün ipliklerini pazara çıkarır. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu Tevbe suresi nazil olduğunda kendimizden korkuyorduk. Acaba bizimle de ilgili bir şey nazil olabilir mi? Ve bunun için Tevbe suresine mukaşkış de denir.
Evet. İşte e, Kur'an Tevbe suresi olsun, Münafıkun suresi olsun, kısmen Ahzab suresi olsun, buralarda hatta bir deyini halinde de olsa Ankebut suresi olsun, Bakara suresi olsun, buralarda ne yapmıştır? Münafıkları dile getirmiştir, vasıflarını, hallerini zikretmiştir. Hatta lem ye, la, lem yebqa fiha eyyu hafa. Öyle ki o münafıkların ahlakı ve davranışlarıyla ilgili herhangi kapalı bir şey kalmamıştır. Ve zekâ min ahvâlil münâfikîne ve âdâtihim şeyen kesîran. Ve Allah Celle Celaluhu her iki grup münafıkın hallerinden ve adetlerinden birçok şey anlatmıştır. Niye? Hatta tahterizel ummetu cem'a'a an tilkel ahval ve an desasihim. Hatta tahterizel ummetu cem'a'u. Cema'a değil. Çünkü cema'u el ümmetun tekididir. Müekkidin i'rabı müekked gibidir. Ta ki bütün ümmet neden sakınsın? An tilkel ahvali o münafıkana olan, nifakı olan hallerden ve desiselerden ne yapsın? Dursun, uzak dursun. Nemuzecül münafıkîn. Münafıkların bir numunesi. Ve in şi'te eğer diyor dilersen en tuayine nemuzece minel münafıkine münafıklardan bir numune görmek istersen fezheb ila meclisil umarai diyor. İdarecilerin meclislerine gir. Doğru. Vanzur ila masahibihim ve masah, masahibihim masahib mashubun çoğuludur. Yani onlara eşlik edenler. Ve nudemaihim. Nudema da e, nedimin çoğuludur. Nedim beraber affedersiniz içtek, içtikleri. Yani onların nedim denir genelde. Yani onların nedimlerine beraber içip kalktıklarına bakın. Fe inne haulâ'el mecalis mücalisin. Bu idarecilerle oturup kalkanlar vel musahibin onlara eşlik edenler yuraccihune ve yukaddimune ridâ'el umerâi ve surûrahum ala rıda şâri'i. Onlar o idarecilerin, başkanların rızalarını ve sevinçlerini Allah'ın Celle Celaluhu şari'ın rızasına ne yaparlar? Tercih ederler. Ki bunun örneklerini çok görüyoruz. Her adım başında var.
Ve fihim kâle Teala. Allah Teala onlarla ilgili şöyle buyuruyor. Yani bu tür idarecileri rızasını Allah'ın rızasını tercih edenlerle ilgili ve in ata'tumuhum, eğer siz onlara itaat ederseniz innekum le müşrikun, sizler de müşrik olursunuz. Yani hele özellikle idareci müşrikse ona itaat eden de onun gibi müşrik olur. Yani dolayısıyla Kur'an bizi onlara karşı uyarıyor. El farku beynel kudemâ münafıkînel kudemâ vel münafıkînel müteahhirin. Eski münafıklarla son dönem münafıkları arasındaki fark. Diyor vel munsifu, insaflı bir kimse yahkumu, hükmeder ki ala ennehu la farka beynel münafıkînellezîne semi'u kelâme Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem bila vasitetin thumme nâfekû. Yani insaflı bir kimse şuna karar verir ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kelamını direkt, yani vasıta olmaksızın direkt Resulullah'ın kelamını duyup sonra nifak edenler, bunlarla ve beynellezîne zâharul âne ve alimû hukme'ş-şer'i ve ta'limâti bil cezmi vel yakînil vel yakînil kâmili thumme nafak. Ve bugün şeriatın hükümlerini duyduktan sonra, öğrendikten sonra ve kesin bir şekilde, kamil bir yakinle bunları bildikten sonra e, sırf idarecilerin rızasına uygun olsun diye ne yapanlar? Nifak yapanlarla o ilk münafıklar arasında ne yoktur? Fark yoktur. Evet. Yani kullun minel mutekaddimine vel muteahhirine minhum, yani el, ilkleri ve sonları her ikisi de nafıku ba'del kat'i vel yakin. Kesin ve yakini bir şeyden sonra nifak ediyorlar. Ve akdemu ala ithari hilafil İslami, ve İslam'ın tersi olan bir şey İslam'ı tercih etmeye yönelmiş oluyorlar. Ve kezalike yef'alûne fîmâ ya'ti. Ve ileride de münafıklar aynı şey yapacaklar. Mesela günümüzde de aynı şeyi yapıyorlar. Yalnız yukarıda arkadaşlar o sümme tenafıku o ifade yerine nafıku deseydi daha uygundu. Sümme tenafıku. Orada nafıku daha uygun. Evet. Meselu bazı ma'kuliyyine kemesel münafıkin. Bazı akılcıların veya günümüzde modernistlerin, onların durumu onların da münafıkların durumu gibidir. Ve alâ hâzel kıyası diyor, buna kıyas edilir. Cemaatun minel ma'kuliyyînel mantıkiyyînellezîne lehum şukûkun ve şubuhâtun kesîretun fi'ş-şer'iyyâti. Şer'i hükümlerle ilgili, şer'i malumatla ilgili zaten onun için fi şer'iyyati am bırakmış. Yani ta ki ahkam ve malumat altına girsin. O şer'i ahkam ve malumatla ilgili bazı akılcı takılan, modernist takılanlar da böyledir. Değil mi? Ve la siyema özellikle fil maadi el ahireti. Bugün ise mesela miras konusu, kız mirası veya başka yok faiz konusu, yok efendime söyleyeyim kadın şahitliği. Buna benzer bu hususlarla ilgili tereddüt edenler de bunlar gibidir. فَاِنَّهُمْ جَعَلُوا الْمَعَادَ عَقِيدَةَ الْقِيَامَةِ نَسْيًا مَنْسِيًا. Onlar maad yani ne demek? Yani ahiret inancını nesyen mensiyen yaptılar. Yani tamamen unuttular. Yani yaptıklarında, işlerinde, davranışlarında hiç akıllarına gelmiyor. Öyleyse fehum eydan nemûzecun minel münafıkîn. Onlar da münafıkın çok tipik bir örnekleridirler. Evet. Tabi bize modernistler kızmasın ama Şah Veliyullah öyle diyor yani. Evet. Burada duralım arkadaşlar. Mâzâ yunâsibuhum en yetasavvara kâri'ul Kur'an inde tilâveti.